Selam, ben, evet, ben bir su damlasıyım. Biliyorum, ilk bakışta küçücük görünebilirim. Ama size anlatacağım hikaye aslında gezegenimizdeki yaşamın ta kendisi. Hazırsanız sizi bulutların en tepesinden okyanusların derinliklerine uzanan o bitmek bilmeyen yolculuğuma çıkaracağım. Benim hikayem aslında doğanın en büyük mucizelerinden biri. Şöyle bir düşünün, bulutlardan yeryüzüne iniyor, oradan da tekrar gökyüzüne dönüyorum. Kesintisiz bir macera bu. Yani kısacası benim bu yolculuğum yaşam döngüsünün ta kendisi. E ne diyorsunuz? Hazır mısınız? O zaman hadi benimle gelin. Hep birlikte suyun o bitmeyen, o sihirli döngüsüne şöyle bir dalalım bakalım. Ve işte yolculuğumuz başlıyor. Ama yerde değil, gökyüzünün kilometrelerce yukarısında. O pamuk gibi gördüğünüz bulutların tam kalbinde. Gökyüzünde süzülmenin nasıl bir his olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte ben tam da bunu yaşıyorum. Milyonlarca, hatta milyarlarca kardeşimle birlikteyiz. Sanki görünmez bir güç bizi bir arada tutuyor, kocaman bir aile gibiyiz. Rüzgar bizi nereye götürürse oraya süzülüyoruz. Peki bizi bir arada tutan o görünmez güç ne, biliyor musunuz? Adı yüzey gerilimi. Kulağa sihirli gibi gelse de aslında bu saf bilim. Moleküllerin birbirine o kadar sıkı kenetleniyor ki bu bana o bildiğiniz mükemmel küre şeklini veriyor. Sanki görünmez minicik bir zarfın içindeyim. Ama durun, bir şeyler değişiyor. Etrafımdaki diğer kardeşlerimle birleşiyorum. Büyüyorum, gitgide ağırlaşıyorum ve artık yer çekiminin o karşı konulmaz çağrısını hissediyorum. Belli ki bulut olan evim beni daha fazla taşıyamayacak. Ve işte o an geliyor. Kendimi boşluğa bırakıyorum. Yeryüzüne ilk merhaba değişimle birlikte maceramın ikinci perdesi de başlıyor. Aslında bu süreç çok basit. Üç adımdan oluşuyor. Önce bulutun taşıyamayacak kadar ağırlaşıyorum, sonra yuvamdan ayrılıyorum ve tek bir yağmur damlası olarak dünyaya doğru süzülmeye başlıyorum. İlk dokunuşum bir pencere camına oluyor. Aşağı doğru süzülürken yaşadığım o his, dünya arkamda renklere bulanıyor, her şey bir anlığına flu bir sanat eserine dönüşüyor sanki. Ve nihayet toprakla buluşuyorum. O taptaze toprak kokusunu, çiçeklerin o harika aromasını ilk defa içime çekiyorum. İşte o an anlıyorum, susamış köklere can, solgun yapraklara umut olmak için buradayım. Doğadaki yolculuğum, diğer damlalarla birleşip derelere, nehirlere karıştığımda bambaşka bir hal alıyor. Bu sefer rotamda insan elinden çıkmış devasa bir yapı var. Evet, burası bir baraj. Doğanın o inanılmaz gücüyle insan zekasının buluştuğu bir yer. Milyonlarca kardeşimle birlikte insanlığa hizmet etmek için sıramızı bekliyoruz.
Buradaki görevim tek bir şeyle sınırlı değil, oldukça çeşitli. Sadece türbinleri döndürüp elektrik üretmiyorum, aynı zamanda arıtıldıktan sonra milyonlarca insana temiz içme suyu oluyorum. Yani modern yaşamın devam edebilmesi için aslında kilit bir rol oynuyorum. Tabii görevim başlamadan önce karmaşık arıtma tesislerinden geçiyorum ve bütün safsızlıklarımdan arınıyorum. Sonrasında ise şehirlerin altını bir ağ gibi saran o boru sistemlerine giriyorum ve yeni hedefime doğru ilerliyorum. Ve işte o an. Bir musluktan akarken buluyorum kendimi. Artık sadece doğanın bir parçası değilim. Bir evin, bir ailenin hayatının tam ortasındayım. Evdeki hayatım boyunca ne kadar vazgeçilmez olduğumu daha iyi anlıyorum. Bir çocuğun ellerini yıkarken ona sağlık veriyorum, bahçedeki bitkilere can, susayan birine ise serinlik oluyorum. Her yudumda, her dokunuşta yaşam sunuyorum aslında. Ama tabii insanlarla geçirdiğim bu mola da geçici. Döngü devam etmek zorunda ve benim asıl evime, yani her şeyin başladığı o büyük kaynağa geri dönmem gerekiyor. Bu seferki yolculuğum bir lavabodan başlıyor. Kanalizasyon sistemlerinden geçerek yeniden derelere, oradan da coşkun nehirlere karışıyorum. Attığım her adımda okyanusa, evime biraz daha yaklaşıyorum. Ve nihayet o sonsuz maviliğe kavuşuyorum. Milyarlarca damlanın oluşturduğu o devasa okyanusla yeniden bir olmanın o inanılmaz hissini yaşıyorum. Evime döndüm. Burada dalgalarla dans ediyorum, denizin tuzuyla tanışıyorum. Ve yüzeyde hissettiğim o sıcaklık, biliyorum ki bu, yolculuğumun bir sonraki aşaması için beni çağıran güneşin ta kendisi. Sakın yolculuğumun denizde bittiğini düşünmeyin. Hatta tam tersi, aslında her şeyin yeniden başladığı yer tam da burası. Bu benim yeniden doğuşum. İşte doğanın en sihirli anı bu. Güneşin sıcaklığı beni yavaşça hafif bir buhara dönüştürüyor, gökyüzüne doğru yükseltiyor ve yolculuğumun en başında olduğum yerdeki bulut kardeşlerimle beni yeniden bir araya getiriyor. Ve bu döngü, biliyor musunuz, hiç bitmiyor. Dinozorlar susadığında da ben buradaydım, gelecekteki nesiller için de burada olacağım. Benim görevim bu, zamanın ötesinde durmaksızın yaşama hizmet etmek. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Benim bu sonsuz ama bir o kadar da hassas yolculuğum bir gün aniden dursa, hayata ne olurdu? Sanırım cevabı içtiğiniz bir sonraki yudum suda gizli.